Barbaurantiaco.
Herkese selamlar. Uzun zamandır video paylaşamadım, kusura bakmayın. İşimden ayrıldım
Eh? Papoy? Makarana papoy? No, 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 no. Papoy. Ah, papoy.
ve bir süredir kafamda başka planlar yapıyorum. Ama Epic mağazası indirimlerini görünce de hemen şöyle kapsamlı bir tavsiye videosu hazırlamak istedim. Gelin vakit kaybetmeden listeye geçelim. Öncelikle Dragon Age Inquisition 23 Mayıs'a kadar ücretsiz olarak dağıtılıyor. İndirimlere geçmeden onu bir hesabınıza ekleyin bence. Bu arada Epic mağazasında yapacağınız alışverişlerde TURUNCUSAKAL kodunu kullanarak bana destek olabilirsiniz. Evet, listemizin ilk oyunu şimdiye kadar herkesin yüksek ihtimalle almış olduğu Red Dead Redemption 2. İlk oyunun bilgisayar versiyonunun söylentileri dolaştığı için listede de olsun istedim. Ancak ne yazık ki birkaç yıl önce çok daha uygun fiyatlara alabiliyorken artık indirimli hali bile ne yazık ki 600 liralık bir fiyata sahip. Bunca yıl sonra tekrar oynanır mı diye düşünüyorsanız da hazırladığım şu videoya göz atabilirsiniz. Büyük bir indirime girmiş olmasa da 923 liralık fiyatı ile Steam'deki indirimli haline göre nispeten daha uygun olan Cyberpunk 2077 Ultimate Edition içinde Phantom Liberty ek paketini de içeriyor. Yakın zamanda ben de oynamaya başladım ancak henüz bitiremedim ama oldukça hoşuma gittiğini söylemem lazım. Oyun bayağı bir geliştirilmiş ve ilk çıktığı halinden eser yok diyebilirim. Ayrıca Phantom Liberty'de anlatılan hikaye de oldukça sürükleyici. Ek olarak Cyberpunk dünyasını seviyorsanız ve şöyle güzel grafiklere sahip bir oyun arıyorum diyorsanız da şu anda daha iyisini bence bulamazsınız. Sony tarafına baktığımızda birçok oyun güzel indirimlere girmiş diyebilirim. God of War %50 indirimle 450 lira, Last of Us Part 1 736 lira, Spider-Man'in ilk oyunu 660, Miles Morales ise 540 liraya düşmüş. Şahsen ilk oyunu oldukça sevmiş olmama rağmen Miles Morales bana tamamen bir ek paket gibi gelmişti ve sürekli tekrar eden görevleri yüzünden de hızlıca sıkılmıştım. Ama ilk oyunu şiddetle tavsiye ederim, mutlaka oynamalısınız. Ek olarak Horizon Zero Dawn'ı da henüz denemediyseniz %75'lik indirim ile 225 lira gibi çok iyi bir fiyata Complete Edition'a sahip olabilirsiniz. Sony'nin yine bir bir PC'ye çıkardığı oyunlardan biri olan Uncharted Legacy of Thieves Collection'da içinde Uncharted 4'ü ve The Lost Legacy ek paketlerini barındırıyor. Uzun zamandır Uncharted serisi oldukça sessiz, yakın zamanda kesin bir oyun duyurusu da bekliyorum onlardan. Sadece ilk 3 ay oynayabildiğim, sonra dayanamayıp bıraktığım FC24'te %80 indirim ile 420 liraya inmiş. Ama bence gelin bu sene protesto edelim, hatta önümüzdeki yılda es geçelim.
Olur. Salonu da balkona katak mı lan he?
EA başka türlü bu oyunu adam edecek gibi durmuyor çünkü. Umuyorum 2K firmasıyla birlikte FIFA tarafından şöyle güzel bir rakip çıkar. Çünkü yıllardır artık aynı oyunu oynamaktan bıktık.
Sen Sağlık Bakanı mısın? Sen burun boğaz kulak doktoru musun?
2023'ün en başarılı yeniden yapımlarından biri olan Dead Space'i ben de beğenmiştim. Oyunun orijinal hali de zaten bir klasikti. Remake'e gerek var mıydı dedirten bir proje olsa da single player oyun bulmakta zorlandığımız şu günlerde aksiyon açlığınız varsa sizi fazlasıyla doyuracaktır diye düşünüyorum. Hele bir de korku seviyorsanız ve orijinalinde oynamadıysanız tadından yenmez. Geçtiğimiz yıla damga vuran oyunlardan biri olan Alan Wake 2 de %20'lik küçük bir indirime girmiş. 730 lirayı sonuna kadar hak ettiğini düşünsem de bir sonraki indirim döneminde yarı yarıya bir düşüş de bekliyorum açıkçası.
İlk oyunun remastered versiyonu 16 liraya, Control Ultimate Edition'da 52 lira gibi çok uygun fiyatlara düşmüş. Bu oyunların hepsi aynı evrende geçtikleri için ilk oyun artık biraz eski hissettirse de Control'ü mutlaka oynamanızı öneririm. Eğlenceli aksiyonu ve merak ettiren hikayesiyle muhteşem diyemem belki ama çok eğlenceli ve sürükleyiciydi. Bu arada arka planda hazırlamaya devam ettiğim bir başka videoda Alan Wake 2 ve Control'de bolca anacağım. Merak ederseniz abone olup takip etmeyi de unutmayın lütfen. Genel olarak Assassin's Creed serisinde de güzel indirimler var. Geçtiğimiz günlerde Ubisoft Kasım ayında çıkacak yeni Assassin's Creed oyunu Shadows için de bir fragman yayınladı. Ben bu videoyu hazırlarken videoya tepkiler yağıyordu ama açıkçası ben fragmanı oldukça beğendim. Sinematik video konusunda Ubisoft zaten her zaman iyi olmuştur ama geçtiğimiz son birkaç yıldır Assassin's Creed serisi de birbirinin kopyası oyunları yüzünden artık tepki almaya başladı. Videonun altındaki yorumları biraz incelediğimde insanların bu kez en azından pre-order yapmamak için kararlı olduklarını gördüm. Ki bence de bu EA gibi Ubisoft için de oldukça gerekli bir tepki. Fragmanı izlemek isterseniz açıklamaya linkini koydum. Konumuza dönecek olursak Assassin's Creed serisinde de güzel indirimler var. Odyssey ve Valhalla içerik anlamında dolu dolu oyunlardı. Belki bir göz atmak isteyebilirsiniz. Yine serinin son oyunu Mirage da eski orijinal Assassin's Creed oyunlarını özlediyseniz bakılabilecek ve alternatif olabilecek bir oyun diyebilirim. İndirimlerde gözüme çarpan bir başka oyun da Mortal Kombat 1 oldu. Çıkışının üzerinden 8 ay geçtiğini hala inanamasam da dövüş oyunu severler için listeye eklemeyi uygun gördüm. Epic Store'da %50 indirim ile 600 liralık bir fiyat etiketine sahip. Mafia serisi de her zaman olduğu gibi yine sağlam indirime girmiş. Sadece 123 liraya satılan 3 oyunun elden geçirilmiş definitif versiyonlarını içeren bu paket kaçırılmayacak bir fırsat bence. Üçüncüsü için aynı şeyi söyleyemesem de ilk iki oyun oldukça güzeldi. Oynamadıysanız başlamanızı öneririm. Bu fiyata yakın zamanda bir şey almak imkansız olduğu için koymak istediğim Metro Redux'larda sadece 3 lira. 2019'da çıkan serinin son oyunu Exodus'da 37 liraya inmiş durumda. Her fırsatta öve öve bitiremediğim bu seriye post apokaliptik dünyalara merakınız varsa mutlaka giriş yapın derim. Hayatta kalma hissini sonuna kadar veren oyunları da kitapları da ayrıca güzeller. Üzerinde çok durmak istemiyorum ama ne kötü ne de iyi diyebildiğim Hogwarts Legacy'de Harry Potter'a aşerdiğiniz bir dönemde azıcık Hogwarts havası almak isterseniz oynayabileceğiniz bir oyun. Savaş mekaniklerini büyüye iyi entegre ettiklerini düşünsem de oyunun geneli oldukça sıkıcıydı. Hikayesi de biraz vasattı. Fiyatlar artmazsa %75'lik bir indirim dönemi daha beklenebilir. Oynayacak oyun bulamayanlara listemde de incelediğim son yılların en iyi bulmaca oyunlarından biri olan The Talos Principle 2 de indirime girmiş. İlk oyunla birlikte alabileceğiniz bir paket halinde satılsa güzel olurdu aslında ama ilk oyunu 108, ikinci oyunu da 260 liraya satın alabilirsiniz. Hikayesiyle, grafikleriyle ve yaratıcı bulmacalarıyla sizi uzun süre başında tutabilecek bir oyun olan Talos Principle o yüzden bu fiyatları hak ediyor diyebilirim.
İlginizi çekiyorsa ve kararsızsanız hazırladığım inceleme videosuna da göz atabilirsiniz. Karşıma çıkan bir diğer güzel pakette 178 liralık bir fiyat etiketine sahip olan Dishonored ve Prey'in Arkane koleksiyonu oldu. Geçtiğimiz günlerde Microsoft tarafından kapatılan Arkane stüdyosuna üzüldüm. Geçmişte bu iki oyun gibi birbirinden güzel yaratıcı ve yenilikçi oyunlara imza atmışlardı. Ama ne yazık ki oyun dünyası bu aralar biraz acımasız. 25 Temmuz'da çıkışını gerçekleştirecek Frostpunk 2 gelene kadar türünün en başarılı oyunlarından biri olan ilk oyunu sadece 10 liraya alıp deneyebilirsiniz. Baştan uyarmam lazım, oyun gerçekten çok zor, sürekli ikilemde kaldığınız birbirinden zor, sizi strese sokan kararlar vermeniz gerekiyor. İkinci oyunun fragman linkini de açıklamaya ekledim. Zamansız oyunlardan biri olan, ara ara gelen bir istekle başlanan ama bir türlü bitirilemeyen Civilization serisinin 6. oyunu da tam %90 indirim ile 150 liraya inmiş. Bence fena fiyat değil, düşünebilirsiniz. Bir türlü eski özüne dönemeyen Need for Speed serisinin işte dedirten son oyunu Unbound da güzel bir indirime girmiş. Pek fazla yarış oyunu olmadığı için listeye eklemeyi uygun gördüm. Araç kullanımı, sokak yarışları ve hikayesi yine nispeten keyifli olsa da karakterler arasındaki diyaloglar beni çıldırtmıştı. Sürekli cringe konuşup bir türlü susmuyorlar, önceden uyarayım sizi. Benim de listemde olan ve henüz oynama fırsatı bulamadığım ama oldukça merak ettiğim Desperados 3 %75 indirimle 85 liraya satılıyor. Vahşi Batı teması oldukça nadir gördüğümüz bir tema. O yüzden bu temayı seviyorsanız göz atabilirsiniz. Civilization gibi zamansız bir oyun olduğunu düşündüğüm This War of Mine da herkesin kütüphanesinde bulunması gereken, ara ara oynamak isteyeceğiniz bir oyun. 6 lira gibi oldukça düşük bir fiyata inmiş, sakın kaçırmayın. Yine düşük fiyatıyla alınabilecek bir diğer oyun da Moonlighter. Sadece 5 liraya saatlerce bağımlılık yapan bir oynanış sunuyor. Ben oyunu denediğimde küçük bug'larla karşılaşmıştım ama büyük ihtimalle düzeltilmişlerdir. Göz atmanızı öneririm. Biriyle oynamalık oyun arayışınız varsa Overcooked 2 sizi çok eğlendirecektir. Başta kolay başlasa da ilerleyen bölümlerde oldukça zorlanacaksınız. 17,5 lira olduğu için beraber oynayacağınız kişiye hediye alıp ona da gönderin derdim. Ama yeni fark ettim ki Epic mağazasında hediye etme gibi bir seçenek yokmuş. Varsa da ben bulamadım. Steam üzerinde oyun ne yazık ki biraz pahalı. Evet, üzerine konuşup tavsiye etmek istediğim oyunlar bunlardı. İndirimler 13 Haziran'a kadar devam edecek. Videonun başında da söylediğim gibi oyun satın alırken TURUNCUSAKAL kodunu kullanarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bu listede bahsettiğim oyunların linklerini de açıklamaya ekledim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Barbaurantiaco.